Merhabalar canım arkadaşlarım. Şimdi bu akşamki videomuz şöyle olacak. Sürekli yeme isteğine sahip olan arkadaşlarım, bir türlü bunun önüne geçemeyen, tatlı krizlerinden kurtulamayan, bu sebeple de kilo vermesi duran, hatta sürekli kilo alan, diyete başlayıp üçüncü gün bozan, bundan çok pişman olan ama dediğim gibi bu yeme isteğinin önüne de bir türlü geçemeyen arkadaşlarım için olacak. Çok basit bir yöntem ama gerçekten çok etkili bir yöntem. Vücutta metabolizmayı hızlandırarak vücudun yağ yakma kapasitesini normalde olduğundan çok daha fazla artırarak bizim kilo vermemize inanılmaz katkı sağlayacak. Gördüğünüz gibi burada çubuk tarçın kullanacağız. Tabii ki toz tarçın da olur. Yani elinizde hangisi varsa onunla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa da hemen yarın gidip bunları temin edip hemen yarın buna başlayabilirsiniz. Şimdi ben önce çubuk tarçınlı olanı göstereceğim. Şöyle bir güzel yıkayın arkadaşlar. Malum bunları birazcık toz bulaşabiliyor. Yıkayarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi tarçın hem kan şekerini çok güzel bir şekilde dengeliyor hem de o bizim aşırı iştahımızı, yani bizi böyle çılgınca yemeklere, çılgınca abur cuburlara, çikolatalara sürükleyen o iştahı anında kapatıyor arkadaşlar. Yani bunu denediğinizde zaten fark edeceksiniz. Tarçınlı kahve kullanan arkadaşlarım bunu zaten biliyorlar. Ama bu kür aynı zamanda kahve kullanamayan, işte alerjisi olan, kalp rahatsızlıkları olan, tansiyon problemi olup da tar- e, kahve kullanamayan arkadaşlarım için de çok güzel olacak. Şimdi tarçınımı, çubuk tarçınımı bardağımın içine koyarak kaynar su ilave ettim ve bunu böyle keyifli keyifli akşam boyunca e, içebilirim kıymetli arkadaşlarım. Böylece fazla yemenin de önüne geçeceğim. Tabii ki aynısını toz tarçınla da yapabiliriz. Şöyle bir şey var canım arkadaşlarım. Şimdi bir hırsla, bir azimle diyetlerimize başlıyoruz ama üçüncü gün bırakıyoruz. Bunun en büyük sebebi gerçekten yeme isteğinin önüne geçemememiz. Şimdi toz tarçın da bu arada söyleyeyim, çay kaşığının ucuyla çok azıcık bir miktar kullanın lütfen. Şimdi bu, bu çaydan şöyle iki üç bardak içtiğinizi düşünürsek tarçın miktarı çok çok fazla olur eğer fazla kullanırsanız. O yüzden az azıcık azıcık kullanalım. Bunun aromasını almamız bizim için zaten yeterli olacaktır. Yine kaynar suyumu ilave ettim. Şöyle karıştırıp keyifli bir şekilde bunun bana sağlık, huzur, mutluluk ve vücudumda gerçek anlamda yağ yakmama, kilo vermeme ve benim kendimi dizginlememe yardımcı olacağını düşünerek böyle güzel enerjilerle tüketmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Tarçınlı su tek başına gerçekten çok yeterli ve etkili ama ben zenginleştirmek istiyorum diyenler içine şöyle kaşığın ucuyla azıcık zencefil ilave edebilirler. Bu da vücutta yağ yakımını hızlandıracak, metabolizmayı ve sindirimi hızlandırarak bize kilo vermede acayip başarılı olacaktır. Yine içerisine ben biraz daha şöyle tatlı keyifli bir çay yapmak istiyorum. E, neler koyabilirim diyenler için bir miktar limon ilave ederseniz gerçekten içimi çok hoş, mayhoş, böyle çok güzel bir hale geliyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben bu çayı şöyle e, yaptığım zaman içerisine bir miktar da yeşil çay ilave ediyorum. Yeşil çay da toksin attırmakta ve yine e, sindirim sistemine fayda sağlamakta çok önemli. Sizler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane yeşil çay ilave ediyorum. Tabii ki burada e, dökme yeşil çayınız varsa onu önceden bir demlikte demleyip bu çayın içerisine ilave ederek de kullanabilirsiniz. Yiyip içtiklerimize dikkat ettiğimiz sürece, günlük mutlaka belli bir süre spor, egzersiz yaptığımız sürece bu kürler size inanılmaz fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Tabii ki hareketsiz bir yaşamda önüne ne gelirse yiyen bir arkadaşım bu kürlerden fayda göremez arkadaşlar. Ben bunu zaten her zaman sizlere söylüyorum. E, bu arada e, beğenileriniz beni gerçekten çok mutlu ediyor. O güzel mesajlarınızı okumaya doyamıyorum. Her birine cevap vermeye çalışıyorum ama bazen yetişemiyorum. Lütfen beni affedin. Bu videoda hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve şunu ilave etmeden unutamayacağım. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen bu kocaman, bu samimi ve sevgi dolu ailenin içine abone olarak katılmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok ama çok seviyorum.